Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Junior SMP'deyiz. Ama gördüğünüz gibi ortam farklı. Bugün Junior SMP Squid Game'de çekeceğiz. <laughs>
Oh.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız?
Benim de yok.
Beyler hazır mıyız?
Evet.
Ya benim dört kalbim yok. Bir dakika, dondurma bana vurdu, ben küstüm.
<laughs> Ya. Orada.
Yemek atsana, yemek atsana. Koşamıyorum bir şeyden dolayı.
Koşamıyor mu kardeşim? Bak bir.
Aa.
Bak bir buraya.
Aa.
Tamam.
Aha, ne oldu?
Bana da abi, bana da.
Lan ne oluyor?
Hayır hayır, bana da değil, bana da değil.
Tamam, ben koşabiliyorum.
Allah.
Hop.
Tamam, vurma.
<laughs> Headshot attık adamı. Neyse beyler. O zaman oyuna başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi hadi.
Kim kazanacak lan Squid Game'i?
Ben kazanmayacağım.
Ben.
Ya o ne yaşıyor ya?
<laughs>
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Nerede bebek?
Dur dur lan bir dur.
Bebek ileride işte.
Benim de.
Bunda prodüksiyon yok yalnız, ben sevmedim burayı.
İleride.
Ya bir dur.
Oğlum,
Evet. Burada bebek çalışmadığı için bebek ben olacağım. Hazır mıyız beyler? Bir gözükmüyorsunuz.
Hazır.
Hazırız.
Geliyorum beyler. <laughs> Tamam beyler hadi.
harbiden bebek ya.
Başlıyorum. Bak ben çok güzel bebeğim bak. Nasıl bebeğim ama?
Mükemmel mükemmel.
Ee?
Ciddi anlamda bebeğiz.
Sen niye siyah beyazsın?
Ya sen, abi, boş ver sorgulama hadi.
Prodüksiyon, prodüksiyon.
<laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arçi sen daha nereye gittin?
Yaşamı. Yaşamı sesini okurum.
Oha, bebek varmış.
Ya o bebek var ya.
Talha git. Talha git. Git görüş gelme.
Vay bunların dikkat. Bunlar iyi oyuncularmış ya. Etkilenmediler tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oo.
Artit sanki sen hareket ettin gibi ya.
Yo.
Emin misin?
Emin.
Hadi bakalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oğlum bak biri.
Twerk yapıyor, twerk yapıyor, twerk.
Oha.
Oo, hareket hareket hareket.
Öldür öldür öldür.
Twerk yapıyor.
Gasp et, gasp et, gasp et.
Hareket etmek yok diyorum. Ölmüyor lan bu. Öl lan. Lan yerinde dur.
Dur ben sana yardım ederim.
Öldü tamam öldü.
Ha öldü, tamam, yardım etmeye gerek kalmadı.
Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oğlum bu tuşlu yerde doğdu gene.
Ya bir şey olmaz ona. Hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Parmaklarımı seviyorum. Oo.
Bitti, bitiyor. Son. <clears throat> Green light. Red light. <laughs> Bir şaşırtalım dedim.
İngilizce. Allah'tan İngilizce biliyor.
İngilizce perfect. Evet arkadaşlar. İlk puanları Artiç'le Bowler aldı. Ne düşünüyorsunuz?
Diğeri geberdi.
Kolaydı.
Kolay mıydı?
Ya
Başka bir şey demiyorum.
Çok mu kolaydı?
Talha başkanım. Zaten yapamazsaydın ben onu öldürürdüm.
Bir saniye.
Oğlum yiyorsa sık lan.
Burada bir iş var.
Sıkarım he.
Burada bir iş.
Oha!
Sıkarım lan.
Burada bir
Adam gel.
Hayırdır oğlum?
şey var.
Sıkarım oğlum.
Burada bir hile var.
Hayırdır lan?
Ben de sıkarım lan.
Burada bir hile var. Sakın durun arkadaşlar, konuşarak anlaşabiliriz.
Dur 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 dur.
Konuşarak anlaşabiliriz.
Bizi birbirlerimize sıkmamıza gerek yok. Buna sıkalım.
Doğru.
Hayır hayır.
Sık. Sık lan şuna, sıkamıyor. Ben o kadar iyi nişancı değilim Artiç.
Pezevenk çok hızlı.
Twerk atıyor.
Aa, aa, aa.
Ya oğlum biz yeteneksizsiniz programından kaçmışız gibiyiz ya.
Ya oğlum. Az uçuyor kuvvet.
Öldür lan şunu. Allah. <laughs> Birbirimize sık.
Oh beni vurdu.
Efsaneler ölmez.
Oğlum.
Oh. Bana sıktın oğlum, yarım kalbim kaldı.
Ya ben.
Efsaneler ölmez. Yarım kalbim mi kaldı?
<laughs> Kaç.
Gelme.
<laughs>
Geber lan. <laughs> Ya bu.
Aa vurdum.
Neyse o zaman sıradaki oyuna geçelim. Dun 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 dun. Evet arkadaşlar.
Ben son kez kullanayım.
Sıradaki oyunumuz halat çekme.
Son bir kez kullan.
Ama bizim halatımız yok.
Yanımda
Bu yüzden aşağı ittirmece oynayacağız. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Daha gelsene be.
Ne oldu kardeşim?
Herkesi döveceğim. Daha çok dondurma ama
Abi yönetici bey diyeceksin. Yönetici bey diyeceksin.
Biz at, yönetici bey. Biz at değiliz.
Efendim.
Biz insanız.
Ölmedi bu.
biz at değiliz.
Beyler şimdi hepiniz öyle atlarsanız ve hep ben de size atlar.
Biz dondurmayız.
<laughs> Ya.
Dondurmalara adalet.
Hadi beyler başlayalım o zaman.
Benim yarım kalbim var. Öldür beni.
İsa sen ne yapıyorsun?
Öldür beni.
<laughs> Kusuyor burada adam.
Buradan vurdum.
<laughs> Ya çek şu adamı kendine.
Keskin nişancı olacağım ben büyüyünce.
Büyüyünce.
Ben büyüyünce unicorn olacağım.
Ben büyüyünce 1 milyon abone olacağım.
Ben zaten bir unicorn.
Ben büyüyünce olacağım.
<laughs> Beyler ortaya gelin.
Tamam hadi ya başlayalım. Ben çok birini dövmek istiyorum ben.
Ortaya gelin. İsa gel. İsa gel.
Hı.
Gel kardeşim hadi. 3, 2, 1.
Bak.
Alayınız gelsin lan. İlk bu ipneyi aşağı atacağım.
<laughs> Niye beni alıyorsun?
Gelme gelme.
Bağırma lan milletin içinde.
İsa sen ne yapıyorsun burada kardeşim?
Artık git.
Ha bu ne?
Artık git. Artık git. Artık yapma.
Nerede lan?
<laughs> İsa kaçtı beyler.
İsa İsa.
Oğlum İsa orayı kapadı.
İsa orası yasak.
Bana. Bana he.
Girin beyler girin.
Oğlum çok tatlı, ben bir şey görmüyorum.
Aha, aha, aha.
Adam böyle öldürdü. Silah sıkma. Oha düştü.
Bana hayır.
İsa düştü.
İsa gitti, İsa gitti. İkiniz kaldınız.
Artık abi konuşarak anlaşabiliriz bence.
Tamam.
Şunlara kırayım, buralara kaçamazsınız.
Oh, ne yaptın be sen?
2,5 İskender ver anlaşalım.
Abi. 2,5 İskender veririm.
No.
Ve param yok.
İsa gitti şu an. Artışla dondurma kıyası ya. Artış bir dondurma mı? Artış kaçıyor.
Tabii ki de bendim ya. Anlıyor musunuz?
Duvarları kıralım.
Oğlum çok kasıyor, ben beğenmedim bunu.
Beyler yanları gittikçe kırıyorum.
Çok geber lan şerefsiz.
Oo.
Aa, koşamıyorum.
Ne diyor oğlum? Ne diyor bu?
Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Lan niye uçuyor?
Fokuslandım. Fokuslandım dur.
Dondurma mı Artış mı? Aa.
O değil de.
Ya bu da düştü.
Oğlum o değil. Oğlum öldürme sayılmıyordu. Aşağı atma.
Aynen aynen, sayılmıyor öldürme.
Öldürme ne oluyor? Aa.
İşte şimdi işin rengi değişti.
Aa.
Şu adamı çek.
Tamam ben kazandım o zaman.
Şunu çek, şunu çek kendine, şunu çek. Adam değişik durmadan ölüyor.
Bana operatör versene ben de izleyeyim.
Tamam.
Adama bak be. Şu surata bak.
Dur kanka seni de ben şuraya çekeyim.
Çek.
Tamam izleyici. Dondurma gel şuraya. Hadi beyler. Başlıyor.
3.
2, 1. Beyler. Ya.
<laughs>
İlk bak ilk yere değen kaybedecek, tamam. Tamam hadi. 3, 2, 1 başla.
Oha ben bunu saymam. <laughs>
Ya ben neyim abi ya?
Ben 3'ten geriye saydım kanka vallahi.
Bana da yere değdi. Dur dur.
<laughs> Ya oğlum ilk yere değen değil miydi o ya?
En son o da yere değdi.
Aa, pardon. <laughs> İlk o değdi.
<laughs> En son o değdi.
<laughs> Kendisi itiraf etti.
O zaman bu oyunda dondurma bir aldı. Herkes bir şu an.
Dondurma önceki oyunda zaten alamadığı için.
Herkes bir.
Gariban.
Ezgi.
O zaman sıradaki oyuna. Evet arkadaşlar, bu turda herkes saklanacak ve ben de onları bulmaya çalışacağım. Normalde burası misket oyunu ama bizim miskete beynimiz yok arkadaşlar, değil mi?
Yok tabii.
Evet.
Bir de tuşlara basabilen adam yok.
İsimlerimiz kapalı değil mi sende? İsimlerimiz kapalı.
Dondurmaz.
Efendim abi ya, hasta olmuş, kusura bakmayın.
İsa ne diyordun sen?
İsimlerimiz kapalı mı?
Evet evet.
Hı.
Haydi beyler. Kaçın. Ondan geriye sayıyorum. Önüm arkam sağım solum saklanmayan kırbaç.
Oğlum ben saklanacak yer bulamadım.
Saklanmayan kırbaç mı? Ben yerimden çıkıyorum.
<laughs> Ya. Kardeşim gel buraya.
<laughs> Silah denedim de olmadı.
Kardeşim ben Game Mode 1'deyim, beni etkileyemezsin. Ben hakimim beyler, ben hakim. Her şeye hakim.
Bak şöyle. Kanka dondurmanın yerini söyleyeyim, bana bir şey yapma.
<laughs> Yok yok yok. Lan dur, yanlış koştuk.
Bakayım Bowler nerede? Oo hocam ama yasak değil mi bu?
Neyi yasak değil mi oğlum, adam ne yapmış?
<laughs> Söyleyeyim mi?
Hadi bakalım. Kim bilir siz neredesiniz? Kim bilir kimden bilir, kim kimi bilir ben bilmem, sen bilirsen ben bilirim. Lan burada askerler... Aha gördüm, kafayı gördüm. Gel buraya.
<laughs> Kırmızı bir kafa var orada.
Kırmızı değil, ben siyah bir kafa gördüm. La oğlum ben yeteneksizsiniz programından kaçtığım için tutturamıyorum. Nereye gitti lan adam?
Oha! Neredeyim ben?
Oğlum adam yok oldu. Adam yok oldu lan.
Hadi. <laughs> Hadi yine iyisin İsa.
Lan! Öl lan!
Yes, yes.
İşte.
Yok oğlum.
İsa sen nereye gittin oğlum?
Ne bileyim ben bir ışınlandım orada.
İsa. Neyse, kazanan İsa.
Pink var pink.
Beyler.
Beni öldür. Beni öldür.
Hazır mıyız? Lan niye öldüreyim seni?
Beni öldür, koşamıyorum.
Evet.
Beyler gördüğünüz gibi. Camdan köprü. Siyah yerlere basanı keserim.
Ölmüyor lan.
Siyah yerlere basanı keserim. Tamam.
Hadi niye ölmüyor?
Heh, öldüm.
Ha.
Gelin beyler, şu adamı kendine çek.
TP.
Tamam.
Açtım beyler önünüzü.
Ben niye geçemiyorum?
Açtım oğlum önünüzü, gelin.
Tamam geçtim.
İlk kim atlıyor?
Nasıl olacak şimdi?
Ben ilk gitmem.
Herkesin iki canı var beyler. Herkesin iki canı var.
Bence dondurmayı yollayalım.
Herkesin iki canı var beyler.
Herkesin kaç? Okey.
İki canı. Atlayın. Ben de hatırlamıyorum bu arada nereye koyduklarımı, <laughs> haberiniz olsun. Atlayın mı vurayım hepinizi?
Bence burası. Tamam. Bu ne?
<laughs>
<laughs> Böyle ya hayır, ben bunu saymam. Böyle bir mantık olabilir mi?
<laughs> Kazandım.
Şaka.
Şunları kendine çek artık vallahi bunlar ne?
Saymıyorum ben ya. Böyle bir şey olamaz. Çok zor yapmışsınız burayı.
Orada görünmez blok vardı. Bak şuradan geçemiyorum.
Lan ne alaka? <laughs>
Aha, solda var.
Yok mu oğlum burada görünmez blok mu yok?
Kır, bunları kır, bunları kır. Buraya takıldım ben.
<laughs> Ya buraya niye?
Burada var bak.
Oğlum ben önünüzü açtım, siz niye daha buradan atlıyorsunuz ya?
Burada.
Hadi geçin geçin.
Oğlum dur, ben görünmez blokların bir yerini öğrenebilir miyim?
Yok brom, ben şu an görünmez blok yok önünüzde, atlayabilirsiniz.
Dur dur ben öğrenirim dur.
Aha! Dondurma kral yaptı.
Bakayım.
Dondurma yaptı.
Bok yok tamam.
Gel lan şuraya. İn lan, Game Mode 0'a geç.
Bariyerleri kaldırdım. Yönetici abi.
Abi Sevinç twerk atıyor.
Tamam. Tamam. Dondurma erkeklik yaptı. Başka kim erkeklik yapacak? Yoksa sıkarım hepinize.
Şimdi ilk kim gidiyor? He? Ona göre sıkacağım da.
<laughs> Kardeş sen o silahını indirir misin?
Bekleyin.
Aa!
Ne oldu lan?
Saymam ki.
Sen ışından... Ha, tamam. Atmayın birbirinize, atmayın.
Bismillah.
Atlıyor mu atlamıyor mu? Oo! Helal.
Helal olsun. Bir şey diyeceğim ben.
Ananı satayım, durun.
Abi ben...
Şuraya nasıl zıplanacak?
Kanka. Beyler durur musunuz? TNT patlar kapalı. Yanlış. Bu arada kim atladı beyler oraya? Oraya kim atladı beyler?
Artık
Kim atladı?
Ben
Sen öldün o zaman, dur. TNT patlarak kapalıymış.
ölmedim.
Oha ne oluyor?
Ölmedim. Bana ne, boğulur öldü. <laughs> Ölmedim.
<laughs> Ya.
Ben öyle.
öldün, öldün.
Oğlum lan TNT patlıyor.
Kazandım.
Yo ölmedim.
Beyler.
Ölmedim oğlum. Ben yaşıyorum.
Senin bir canın gitti artık.
Hayır. <laughs> Bana ne ya?
İtildim aşağı.
Önce umut verdi sonra.
Ama ilk baştakini de saymadınız ama. İlk baştakine de bakın.
TNT'den düştü oğlum. İlk baştaki kanka taş.
Bakayım.
Baktım ilk baştaki taş. Vallahi taş. Bak.
TP at.
Şu adamlar çek kendine.
Tam bir şey.
Ağaç için bir canı gitti beyler.
Oğlum bunların da bir canı gitmesi lazım değil mi?
Yok oğlum.
Onlar çünkü sen atlayınca atladı.
Ha.
Hadi.
Olsun ben böyle de kazanırım lan.
Beyler sıra kimde?
Sıra Bowler orada.
Kim geçiyor?
Bowler.
Kim erkeklik yapacak? Erkek oğlum, ister erkeklik yap ister adam atlayamayabilir.
Ben atlıyorum ben.
Vay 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 vay.
<laughs>
Helal olsun. Dondurma. Ne düşünüyorsun?
Bir saniye. Tuvaletim geldi.
Dondurma atlıyor mu atlamıyor mu sıkarım.
Atlayacağım.
Atla.
Ben ya şuraya atlayamıyoruz köşeye.
Ya Bowler hiç atlamadı ki bana.
Şuraya oğlum. Buraya inip atlayamaz mısınız? Yeteneksizsiniz diye buradan atlayabilirsiniz imkanı verdim ya.
Tamam.
Oğlum.
Oğlum bu adam çok iyi.
Oğlum atlarken düşecekti çocuk.
<laughs>
Ay.
Atlarken düşmeyin bak, öyle bir yeteneksizsiniz ama.
Bir saniye biraz kutlamam lazım.
Şimdi.
Kusura bakmayın. Oh oh oh. Ah.
Beyler sakin olun, dondurmaya tecavüz yasak.
<laughs>
Aa, geçmiş olsun.
Aa!
<laughs> Gitti vallahi.
<laughs> İsa gitti.
Oğlum TNT sonradan gidiyor.
<laughs> TNT'ye ne oluyor? <laughs> Neyse boş verin.
Oy oy oy.
Şu İsa kendi...
Beni TP at. Bir canım kaldı.
Uy babo, uy babo.
Bir canım kaldı.
Çektim seni ben.
Bir canım kaldı.
Tamam. Haydi Artiç. Artiç ölüm mü yaşam mı?
Hayır ya. Hayır bana ne?
Sen de lan.
Beyler.
Erkeklik yap sıkarım.
Dur dur. Dur bekle tamam dur.
Ben size söyleyeyim, dümdüz at.
Dur.
Bence düz.
Dur.
Tamam, ben güveniyorum.
Bismillah.
<laughs>
Oo! Dondurma as erkekliği yaptı işte.
Ben atlayacaktım işte. Ya ben.
Ben sek erkeğim.
Dur bekle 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 bekle.
Şura sağ taraf bence.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Hayır sağ değil bu.
Ben sağa atlayacağım.
Ananı.
Dur bekle, şuradan yandan atlayabilir miyim?
Abi sizin... <laughs>
Yandan atlayacağım sağa.
Tamam atla.
Tamam. Sayılmaz.
Sayılmaz sayılmaz gel.
Tamam okey sağymış.
Şu an İsa'nın bir canı.
Ya ben aşağı ışınlandım.
Şu an...
Beni oraya ışınlayın.
<laughs>
Lan!
Ne oluyor lan?
Oyundan attı.
Ha?
Arkadaşlar oyundan attı, geri döndük.
Ben sola atlıyorum.
Beyler bu arada ödülü söylemedim.
Yapmıştım ben.
Ödül Junior SMP'de 5 şey.
Nedir ay?
Aynen.
Oha.
Yeah.
Of. Beyler kazanan beyler <laughs> ya nerede kazanan dondurma beyler.
Tamam pardon. Ben. Lan.
Dondurma 2 canla geçti, siz bir can.
Tık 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 tık.
Hayır ya sen bizi geçtik ama bana ne?
Ya ne alaka ya? Ne alaka ya?
Dansımı çek.
Demek iki cana.
O.
Demek iki cana.
O. <laughs> Değil değil.
İki can demek ya. Artık bir can.
<laughs>
Siz benim kurallarıma meydan mı okuyorsunuz lan?
Hala canım var.
Hayırdır oğlum?
Oh.
Oğlum burada çok istemeyeceğim kadar çok tuş var la.
Oğlum siz nasıl becerdiniz lan? O kadar iyi geçtiniz ki daha iyi geçemezdiniz.
Tamam, bence bize de puan verilmesi lazım. Bana ne?
Yok öyle bir şey.
Yo.
Aynen.
Son oyunumuz Junior SMP Otistik Arena.
Ulan hayırdır la?
Çekin kılıçlara bakın, kılıcı görüyorsunuz. <laughs>
Ya bak.
La.
Al kılıcı.
Gaz bir şey.
Tam bir mahalle delikanlısı kılıcı. Dünyanın en güzel mod kılıcı. Bak görüyorsunuz.
Silahı gör.
Hayırdır lan?
Dur dur, silahı da çek bak. O kadar emek verilmiş bir silah ki.
Beyler. <laughs> Tabii. Hadi beyler. 3, 2, 1. Başla. Haydi oğlum. Yapın. Ve galip.
Yeah.
Dur dur. Lan bana vurma.
<laughs> Galip İsa.
Bowler'a suikast. Dur dur. Bowler bir puan değil miydi? O kazanır.
Bowler 2 puan oğlum.
Yo.
Ya o mu kazandı?
Saklambacı o kazandıydı ya. Şey de yeşil ışık kırmızı ışığı da o kazandı.
Evet, evet.
Galip olarak ne düşünüyorsun?
Yo.
Lan?
Evet.
Ya şu düğmelere basmayın dedim size.
Lan ne oluyor?
Oha! Oğlum burada mekan varmış. Biz niye bunu yapmadık?
Ben biliyorum da oğlum biz bunu yapamayız. Bizde o beyin yok demek.
Yaparız yaparız.
Beyler ne oluyor?
Ya şuna baksana, oyun başlayamıyor bile.
Beyler ben harbi gardiyan oldum, beni buraya aldı. <laughs> Beyler. Beyler dünyanın ağzına düşürdük beyler. Beyler o zaman hızlıca bir bitiriş yapalım. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi.
Tamam ben.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır hayır. Ben kazanacağım ama dur ya. Ben kazanacağım.
Beyler kazanan İsa'ydı. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Oo.
Ha burada da kazandım, burada da kazandım. <laughs> Lan ne oluyor?
<laughs> Ya oha. O zaman arkadaşlar şimdilik bay bay ve hoşça kalın.
Görüş.